Soru şu: İnsanların ağır travma yaşadığı bugünlerde özellikle tansiyon ve şeker hastalarının koruyucu önlem adına antidepresan kullanmalarını öneriyor musunuz? Bu tabii dolaylı bir soru. Biraz daha hani uzaktan bir soru. Hani böyle evet ya antidepresan kullansa iyi olur, hipertansif hastalar falan şeklinde uzaktan bir öneride bulunmak asla doğru değil. Ama sorunun dayandığı çok haklı bir zemin var. O da şu, hem tansiyon hem de şeker hastaları hem kalp hastaları, birçok hastalık grubu esas olarak psikiyatrik hastalıkların zemininde ortaya çıkmakta veya psikiyatrik hastalıklar tabloya eşlik ettiğinde sonuçları çok ağır olarak seyretmektedir. Yani eğer bir tansiyon ve şeker hastalığınız varsa, yanında bir psikiyatrik hastalığınız varsa muhtemelen hastalığınızın kötü seyretme, yani tansiyon ve şekerin kötü seyretme olasılığı psikiyatrik bir hasta olmayan kişiye göre çok daha yüksektir. Yine bunların ölüm yaşlarının daha erkene çekildiği, yani psikiyatrik hastalığın ömrü kısalttığı çok sayıda çalışmayla gösterilmiş durumda. Dolayısıyla soru çok haklı bir zeminde. Yani ne diyor? Biz doğru bir psikiyatrik tedavi görürsek tansiyon ve şeker hastalığından daha az muzdarip olacağız veya daha iyi tedavi etmiş olacağız iması var soruda. Çok doğru. Dolayısıyla tansiyon, şeker, kalp hastaları veya önemli diğer tıbbi hastalıklara sahip insanların bir psikiyatrik değerlendirmeden geçmeleri çok doğru olabilir. Çünkü ilgili branşların hekimleri de psikiyatrik süreçleri çok iyi takip etmemiş olabilir. Onunla ilgili doğru önlemler zamanında alınmamış olabilir. İlaç gerektiğinde önerilmemiş olabilir. Önerilen ilaçlar uygun dozlar ve türlerde olmayabilir. Bu nedenle kronik tıbbi sorunları olan, yani kalp, şeker, kanser, tansiyon, romatizmal hastalıklar gibi psikiyatri dışı diğer tıbbi hastalıkları olan hastaların da mutlaka psikiyatrik tıbbi bir yaklaşımla gözden geçirilmeleri ve tedaviye, gerektiğinde tedaviye alınmaları önemli olabilir. Bu açılardan kronik hastalıkları olan herkese mutlaka bir psikiyatrik konsültasyonu da önerebilirim. Kişiler kendileri de müracaat edebilir. Hekimleriyle de bu konuyu gittikleri diğer hekimler, psikiyatrist olmayan hekimlerle de eğer bu alanda şikayetleri varsa mutlaka bu bilgiyi paylaşmalılardır. Bazen kalp, şeker, tansiyon vesaire gibi hastalıklara atfedilen bazı belirtilerin doğrudan psikiyatrik belirtiler olabileceğini, onların düzgün bir tedaviyle çok rahat iyileştirilebileceğini ve bu sonuçları da onların kalp, şeker, tansiyon gibi hastalıklarının tedavisine çok ciddi katkı sağlayacağını net bir biçimde söyleyebilirim. Ben de bir kanser hastasıyım. Bu anlamda kanser hastalarının önemli bir kısmının psikiyatrik sorunlardan muzdarip olduklarını ve doğru tedaviler ile bunlardan ciddi bir fayda sağladıklarını görüyorum. Dolayısıyla lütfen bunlara dikkat edelim. Hepinize